Arkadaşlar merhaba, kanala 2 aydır video yüklemediğimi gördüm. Ben de Plants vs Zombies atayım dedim. Ne zamandır oynuyorum? Bilmem kaç. Ne zaman oynadıysam artık o süredir oynuyorum yani. Ne kadar oynadığımı ben bile unuttum. O kadar uzun süredir oynuyorum. Öyle. Öyle öyle öyle. Plants vs Zombies'te ben bu arada 22. bölümdeyim. Yorumlara siz kaçıncı bölümde olduğunuzu yazarsanız, eğer ben de ileride şeyler çıkarsa kanallarınıza abone olmayacağım. Şaka yaptım. Neden olmayacağım? Çünkü böyle abone şeyleri hem benim de aboneliğim artar, bilmediğim bir kanala abone olursam belki de şey olur, neydi onun adı? Arkadaşlar bu arada bu bölümlerde biz buz devrindeyiz. Ay ben buz devrindeyim. Buz devrinde olmamın nedeni ben buraya kadar kasabildim. Direkt sıfırdan başlangıç yapmak istemedim. Bitsin bölümler. Size haber vereceğim. Plants vs Zombies'in en az final bölümünü gelmesini istiyorsanız kanalda bulursanız şaşırmayın hiç. Zaten bu şeyler donabilen şeyler. Sıcak bitkiler hiç donmuyor. Neden hiç donmuyor diye sormayın. Çünkü adı üstünde sıcak. Soğuk değil, soğuk olsa da soğuk bitkiler de donmuyor. Çünkü neden adı işte soğuk. Olsa güzel mi olurdu? Hayır. Plants vs Zombies'in en sevdiğim bir özelliğini anlat deseler ben saymaya başlarım. Oyunun hem şeyi güzel, havası güzel, hani böyle zombi öldüreceğiniz bir oyun. Ama Plants vs Zombies'in bana gelip deseniz ki hangi bölümdesin? Yani ilk baştan başlamadım. İlk baştanki bazı bölümler çok zordu. Sonraki bölümlerin bazılarında kolaylaştı. Yani bölümlerin zorluğu Koyacak kadar zordu yani. Küfürleri kapattım yani, sansür eklemedim hiçbir şekilde. Gibi duruyorsa benim suçum değil. YouTube atıyor o sansürleri. YouTube atmasa ben sansür koyar mıyım? Tabii ki de hayır. Ama YouTube'da da alıştığınız bir tane özelliği gösteriniz. Ben şey gösteririm. Hani böyle YouTube'da linçleme çok. Beni linklemeyen linklenin ne koyarım. Okey. Kaçıncı bölümdeyim bakın isterseniz.
I don't, I'm told me how to use this machine. So my first day as a cashier. Sorry. Okay.
22. bölümdeyim yani. İlk baştan başlamadım. Baştan anlatsam oyun zaten konusu kolay. Bitkiler neden kendiliğinden gittiğini bana bunu bir anlatmadı. Neden kendiliğinden gidiyor muydu bunlar kendiliğinden? Ana! Ben boşuna şey yapıyormuşum. Hı. Arkadaşlar 10 dakikalık bir video olsa da bu videoları mecbur kanala yüklemek zorundayım. Kısa kısa olmasın dediğiniz diyor gibiyim ama kısa. Bu bitkiyi sakın burada. Çünkü buradakiler soğuğa dayanıklı. Göstereyim isterseniz. Ama bana sonra abi işte soğuğa dayanıklıysa niye aldın demeyin. Abi de demeyin. Direkt. Burada hakikaten sürekli mikrofonu basıp basıp duruyorum. Bakın. Za.
Nasıl etki etmiyor lan? Arada küfürler olursa sessizse de benim suçum değil, YouTube'un. YouTube küfür etmiyor diyorsanız dikkatli dinleyin. İlla ki insana bir küfür ettirmeniz mi lazım? Ne olur üstten gelme. Ne olur üstten gelme. Yavaşlıyor sadece. Öyle bir etken alıyor. Bu ne lan? Ne biçim şeyler abi? Oha, ne biçim şeyler. Bakın bir daha geri gelmeyebilir. Garantisini size veriyor. Aa, geri geliyor. Lan. Geldi. Amanın evladı. Gelme birader, gelme. Gelme abicim, gelme. Yok yok, müsait değil, müsait değil. Gelme gelme gelme. Yemin ediyorum yeter yeter. Bitkileri sömürdünüz, sömürdünüz. Yemin ediyorum. Elektriği sömürmek zorunda mıydınız ya? Elektriği ne olur sömürmeyin. Arya. Hemen şunu düşürtelim. 45M düşürdü. Uyan. Uyan lan. Uyudum. Gönül hep fotoğraf çekiyorsun. Plant vs Zombies'in ana versiyonunda şöyle bir şey var. Yani Çin versiyonunda değişik değişik bitkiler var. E bizim burada niye yok? Neden yok? Neden yok? Adamı çıldırtmayın, neden yok? Biri bana bunu açıklasın, neden yok acaba?
Reklamlarda sesi kapatacağım. Belki küfür olabilir.
Bir şarj gerekiyordu ama iPhone'da böyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Ben Yağmur, ben de iPhone'a geçiş yaptım.
Küfür dediğimde İngilizce fuck kelimesi çıkabilir. Kelimesi çıkarsa da benim suçum değil. Az önceki söylediğim kelime küfür anlamında yani. Çik diye geçiyor. Diye geçiyor. Ama reklamlarda bunu koyduysanız yemin ederim çok iyi. E ne işe yarıyorsun sen? Ne işe yarıyorsun lan? Ne olur boşu boşuna koymuş olmayın. Koymuş olursam deliririm. Boş. Boş. E ne bu? Ne bu? Oy, çok gerekli bir şey. Aa! Bu bumerang bitkisine benzemiyor mu? Ne olur aşağıdan gelin. Şu bitkiyi öldürmeyin abi. Bitkiye de yazık. Bitkiye de yazık. O kollar açılınca ve ben. Oy! Oy! Ne? Wow. Oy. Ama çok güzeldi. Yenildiğinde ne oluyor? Bu bitkiler yakıncı bu arada. Oğlum ne olur. Buna zarar vermeyin. Tek bir tane şeyiyle. Havlu duruyor. Saç uzatmış kıza benziyor. Kızlar saç uzatır ya. Dediğimi anladınız.
Kel kıza benziyor hani böyle tam kalmış. Konu ne ara buraya geldi? Ya konu ne ara buraya geldi? Konu ne ara buraya geldi? Hayda. Konu ne ara buraya geldi? Bu bitki mission complete oldu. Bu bitki. Ay, mission complete demişim. Ne demek bu arada bilmiyorum İngilizce. Az var. Onu da söyleyeyim yani. Küfür edersen benim suçum değil. La ulti ile bunun yine mi çıkıyormuş? Aa, bakın bunu bilmiyordum. Bakın bunu bilmiyordum. Gerçek şu. Final gelsin de bunlar bitsin ya. İlla ki şunu kullandırdınız değil mi? Değil mi? Değil mi? İlla ki bir ok olunacak. İlla ki. Yani. Bu arada birini dövmüyorum. Şimdi birini dövüyorsun demeyin. Linçlemeyin ya beni. Kültür tamam linç yemedi abi ben. Linç yemeyin. Linç yemeyeyim. Bu aynı şeye benzemiyor. Bismillah. Tükürdü lan az önce bildiğin. Tükürdü bu. Tükürdü ya. Sesi tükürüğe benzemedi mi az önce? Hep. Ya yeter arkadaşlar. 20 dakikalık video olsa da bölümü bitirmeden video bitirmeyecek. Ama bitki yakın yakın bir bitki yani. Bu video nasıl bitecek acaba? Saçma bitme. Bunu indireceğim. Sonunda S var lan.
2 olursa video biterse benim suçum değil Sarı. Sarı suçlayın, benim suçum değil. Vallahi bakın benim suçum değil. Ben burada size ne dedim? Benim suçum değil. Paralı bitkiler bende bu arada açık. Bu açık değil, bu açık değil. Bu açık olmasın. Bu açık mesela. Bu açık, açık. Açık. Bakın bunu direkt para vereceğim. Bu açık mesela, bu açık. Bu açık. Bu açık mesela. Bu da açık, bu da açık, bu da açık.
Hastane ortamında sürekli koşuşturma halindeyim. Eski telefonumun bataryasında da sıkıntı yaşıyordum. Yani günde 3 defa bir şarj etmem gerekiyordu. Ama iPhone'da böyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Ben Yağmur, ben de iPhone'a geçiş yaptım.
Annem geldi biraz sonra kitap. Soğuksa bu nasıl kırıyor? Bir bana bak. Yeme lan. Örtüyü sende. Odamda muhabbet kuşu var, bir de örtüyü yiyor. Yeme. Yeme bak yeme. Yavaş yavaş geliyorlar. Oyundaki pink kızım. Oyundaki yavaş. Oyunun bile kendi hızlandırması var. Nasıl donuyor lan? Alo, nasıl dondun sen? Şey bile kendini tutamamış lan. Donmuş lan bitki. Bitki bile donmuş. Fiyatları görünce de. Diyor markete gitmemişimdir ve fiyatları görmüş. O sırada ben.
Zam, zam, zam. Kırıl lan. Hayır. Hayır, dur. Dur, dur, dur. Ulan bir yakarım, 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 yakarım. Ha. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay. Bu günlerine benden bu kadarlık olsun. Hadi görüşürüz.